Sivas'ın yöresel lezzetleri arasında ilk sıralarda yer alan dal turşusu yapımı başladı. Kış aylarının başlamasıyla birlikte kışlık yiyeceklerin hazırlıklarına başlayan Sivaslı bayanlar, Sivas'ın yöresel lezzetleri arasında bulunan ve pezik turşusu olarak da bilinen dal turşusu için kolları sıvadı.
Şimdi börtlüyoruz bunu burada. Yakıyoruz, börtlüyoruz. Turşu vuruyoruz canım.
Buradan müşterilerimizin yerleri belli. Hani bize telefon aracılığıyla ulaşıyorlar. Kasasını 7'den veriyoruz pancarın. Hani bu sene tohumunun kilosu 25 lira olduğu için bu sene 7 liradan veriyoruz. Her sene 5 liradan veriyorduk pancarı kasasını. Günlük 2 remork satıyorum böyle. 250-300 kasa arası satıyorum.
Sivas'ın yöresel lezzeti olarak ün salan dal turşusu için kadınlar hazırlıklarına başladı.
Turşuluk seçiyoruz canım. He, yapraklarını kesiyoruz. 11 miydi neydi başladık, yapıyoruz işte böyle. Dallarını seçiyoruz. Şunu bötleyeceğiz, haşlayacağız. Şunu da sarma saracağız. İşte uğraşıyoruz böyle.
Pezik turşusu olarak da bilinen dal turşusunun yapımının oldukça zahmetli olduğunu belirten vatandaşlar, turşunun tadıldığında çekilen bütün zahmetlere değdiğinin görüleceğini söylüyor.
Koparıyoruz dallarını. Seçiyoruz. Ondan sonra da götürüyoruz, yıkıyoruz, kazan kuruyoruz, haşlıyoruz, tekrar yıkıyoruz, bidonlara dolduruyoruz. Tabii sarımsak koyuyoruz, biber koyuyoruz. Getiriyoruz yemeklerin yarısına işte tüketiyoruz. Evet, bulgur pilavı yapıyoruz. Makarnanın yanına kısa hazırlık yapıyoruz. Lahana yapıyoruz, biber vuruyoruz işte hepsini karıştırıp.
Dal turşusunu yapma zamanının sonbaharın gelmesiyle başladığını söyleyen Sivaslı kadınlar, evlerinin bahçesinde turşu kurmak için bir araya geliyor.
Önce bak buradan alıyoruz motordan. Seçiyoruz güzel öyle yiyoruz. Kazanlarda börtlüyoruz canım.
Ve kazanlarda
He, haşlıyoruz he. Oradan sonra getiriyoruz ha böyle yiyoruz. Bidonlara boşaltıyoruz.
Bahçelerindeki ağaç gölgesinde pancar ayıklayan kadınlar, artık gelenek haline gelmiş pezik turşusunun kendileri için vazgeçilmez bir tat haline geldiğini belirtirken, turşunun nasıl yapıldığı hakkında da bilgiler veriyor.
Şu anda soğutuyorum. Haşladık. Haşladıktan sonra hemen soğutuyor. Soğutmazsan hemen kararıyor.
Kararıyor. Rengi mi kararıyor?
Rengi siyahlaşıyor.